Allah yine geldi bu.
Geldi vallahi. Ana.
Gel gel evdeyiz gel.
Gel gel gel.
Gel yavrum gel.
Gel.
Allah yine bir şey getiriyor ayıklamıyor bu gerizekalı.
Kim bilir ne getiriyor. Barbunya getirmesin gene. Bak.
Ne getirdin kız yine barbunya mı getirdin ne yaptın?
Sana ne be?
Ne demek sana ne?
Sana ne?
İyi ha geç yürü geç ha.
Gel Pakize gel, hoş geldin.
Hadi. Allah Allah.
Ne getirdin gene eteğine toplamışım bu sefer.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kabak mı getirdin Pakize ne getirdin bu sefer?
Kabak mı?
Ne bileyim ben?
Ha?
Kabak mı topladın? Ne topladın?
Ne bileyim ben? Bırak lan.
Ne topladın?
Bıraksana oğlum.
Ne konuşuyorsun kız?
Aa, yok yok. Aa,
Aa, çocuk mu doğurdun? Ne ne yaptın Pakize
ne yaptın? Ne buldun
Ben
samanlıkları?
getirdin?
doğurmadım be.
Kim doğurdu?
Ne kız o canlı?
Ne bileyim ben?
Nasıl ne bileyim ben?
Aç.
Fıldır fıldır ediyorlar böyle.
Hani aç bakalım bakalım ne var?
Burada olmaz.
Nerede olacak?
Ne bileyim ben?
Kız ne o çocuk mu? Boğulur çocuk sonra ne var orada canlı bir şey yok.
Aç aç.
Senin.
Bunlar çok tatlı.
Ne kız o?
Ha?
Aa, ben
Dur bakayım.
Mirket getirdim sana.
Mirket mi?
Ha ha.
Ne mirket?
Aa böyle bakıyorlar ya.
Ay. <laughs>
<laughs>
Kız ne get aç da bakayım aç.
aç aç. Aa, çıkıyor çıkıyor.
Ay.
Alo.
Çocuk çocuk mu o?
Alo.
Bakayım.
Aa,
Ha benim çocuklarım.
aa,
Çek bakayım.
Ay. Ay.
aa, çıkıyor çıkıyor. Aç aç.
Sana da benziyor sarı gene.
Aç.
Ha.
Göz.
Ne bakayım az bakayım.
Bak baba.
Aa.
Göstereyim ben birazdan.
Göster göster.
Al.
Boğulacak o.
Sen de görmeye ne meraklısın?
Kız sen mi doğurdun? Sen mi doğurdun?
Boğulacak.
Pakize doğru söyle kız.
Yok be.
Ne o bakayım da merak ettim.
Niye merak ediyorsun?
Hele elletmiyor da.
Senin başına zaten ya meraktan ya da meraktan bir şey gelecek ha.
Boğdun boğdun onları, neyse canlı onlar bir şey de ne onlar.
Ne çıkart da hadi yazık.
Hava alıyorlar be.
Nereden hava alacak?
Aa burada oyun.
Vallahi senin şey ara, ara kokusundan boğulur onlar. Pakize yıkanmıyor benim gibi. Ana!
Aa.
Anne!
Kız nereden aldın sen bunu?
Aa.
Nereden geldin?
Ana!
Anne!
Hele! Bir tane mi?
Yok.
Anam yavrum.
Aa, biri de orada. Biri de orada.
Ana!
Ana!
Uş!
Biri de orada.
Oy!
Hani getir getir Pakize getir.
Oy! Kurban olurum yaradana.
Getir gel.
Ana!
Gel.
Lan bırak lan şunu. Ha?
Gel.
Ya Pakize sen bunlara hiç bakmamışsın.
Gel. Ver bana Pakize.
Çok zayıf ya bunlar.
Ver.
Ha?
Ver.
Gelme. Ha, ha.
Ay anam yine mi var?
Ver. Ana, anam.
Ha, bu ne lan?
Anam bu erkek olanı herhalde.
Oy!
Bu nereden geldi?
A
Aa.
o, o bizim ya kız.
Aa.
Nereden geldin lan sen?
Bizim kedi değil mi o?
Ne bileyim ben?
Anam.
Manyak karam ya bu.
Oraya sıvışmış.
Pakize bunlar ikiz mi?
Delik mi vardı? Nereden geldin lan?
Pakize.
Ha, ha.
Ana.
Bunlar ikiz mi?
Oy.
Yok.
Ne?
Benziyorlar ya birbirine. İkisi de aynı.
Ha bu dişi.
Ee,
Bakın.
Ha bu erkek.
erkek.
Nereden anlıyorsun erkek dişi olduğunu?
Nereden anlıyorsun?
Bilmiyorum ha burada.
Yumurtalar var. Yok bu kedi mi? Al bu kedi ya. Nerede o?
Burada burada bak.
Anam. Pakize.
Pakize.
Ha ha.
Bu erkek mi dişi mi?
Elle sen anlarsın.
<laughs> Ben nasıl elleyeyim, elleyemem.
Ha.
Göbeğinin altına bak bakayım.
Göbeğin altını bir elle bakayım, elleyen bir şey geliyor mi?
Ha, elleyemem ben. Ha, bu da yatıyor.
Altı altı elle.
Anam. Anam sen nereye geldin sen?
Ana. Ana.
Sen nereye geldin sen?
Karınlarını da iyi doyurmuşsun ha Pakize.
Hı?
Savaşa geldi.
Aa.
Çok tatlılar ya.
Nereye gidiyor?
Hı, gel.
Ay kuyruğu da farklı.
Ha bu nereden geldi ya?
Dur bakayım geçsin dur ha.
Ne bileyim ben, o kara niye, o bizim kedimiz ya.
Yürü. Ha. Yürü. Hı.
Ana.
Gel küçük küçük küçük. Gel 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 gel.
Hı. Gel. Ha, yürü yürü.
Gel gel please. Gel gel please.
Nereye girdin sen? Sal bakalım onu da ha.
Ay çok tatlılar Pakize.
Ne yapacaklar? Baksana.
Götürme kız, onları bize bırak.
Gel gel please.
Pakize bırak onları burada.
Pakize.
Ha
Semoş'un olsun.
Bırak bize onu.
ha.
Bize mi getirdiniz?
Semoş'a mı getirdin?
Ha Semoş'a getirdim ben.
Ha, ciddi misin?
Bak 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 nasıl geziyorlar.
Ha şaka mı yapıyorum?
Semoş onu sütle besler bak.
Sen, sen benim...
Yok ben bırakır mıyım onları Semoş'a?
Bırak bırak.
Niye getirdin ya o zaman?
Hemen dinleniyoruz ha.
Çok tatlılar baksana.
Hava alsınlar diye.
Aa.
<laughs>
Gezdireyim dedim.
Baksana gel gel.
Bu nereden geldi?
Anne.
Gel.
Ne kadar tatlı, ne bileyim ben.
Gel.
Ne bileyim ben.
<laughs>
Gel.
Eve gelin lan.
Gel.
Aynen.
Oy.
Seviyorsun değil mi sen hayvanları?
Ha bak seviyorum böyle.
Bak. <laughs>
<laughs>
Karam.
Karam bizim kediyi de.
Karam.
<laughs>
Lo. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Evet.
Ana. Sen niye onları peşinde getirmedin? Yürür diyor onlar senin peşinde. Niye eteğin doldurdun?
Ben dedim. Bu rampayı çıkarken yoruluyorsam dedim.
Ne dedin?
Bu rampayı çıkarken yoruluyorsam dedim.
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
Ne bileyim ben.
<laughs> Allah.
Gel.
Bunlar da dur
Ha.
Gel.
be. Bunlar da yavru dedim.
Ha.
Gel.
Bunlar dedim hiç çıkamaz.
Ha.
Ha.
O yüzden mi taşıdın?
Gel.
Ha.
Ana ne kadar.
Aldım kucağıma.
Gel gel.
Ha.
Yatağa gidiyorlar yatmaya bak bak gel.
Pakize bunlar eve yapar mı?
Gel gel bile. Gelmiyorlar.
Bak. Gel gel gel.
Gel yavrum gel gel.
Gel.
Gel gel bile.
İsimleri ne bunun?
Gitti gitti.
Bunların isimleri ne Pakize?
Gel.
Ne?
Lokumla zeytin.
Ne?
Lokumla zeytin.
Lokumla zeytin mi?
Bak.
Ha lokumla zeytin.
Semoş. Hele hele bak nereye yattılar. Bak bak.
Ana.
Bak.
Kim koydu ismini?
Gel gel bile. Gelmiyorlar.
Kim koydu kız ismini?
Kim mi koydu?
He.
Gökten anneleri koydu.
O kim kız?
Sabiha Gökçen var ya. Onun soy ismi herhalde.
Ha.
Ha ha.
<laughs> Kim ki o, komşunuz mu?
Ne bileyim ben.
<laughs> Nerede oturuyor?
Evet.
Evi nerede ama?
Matruşkaları da.
Matruş.
<laughs>
Ha ha.
<laughs> Allah Allah.
Nereye be?
Hiç duymadım ama işte Pakize işte Pakize.
Cahilsin sen, nereden bileceksin?
Ha.
Gel.
Ay etim de kalkmış be.
Gel.
Ana.
Gel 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 gel.
<laughs> Tavuk mu çağırıyor? Ne yapıyorsun? Gel gel biliyi diye.
Ha bunlar beni tanıyordu şimdi tanımıyorlar.
Pakize. E, sen onları dışarıda mı
Gel gel gel.
Yabancı ortam ya.
yatırıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak rahat yatağa gittiler. Gördün mü? Bak geliyor gel.
Gel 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 gel.
Gel.
Ah gel.
Gel.
Ay çok tatlılar ya.
Gel.
Git al da gel, yürü git al da gel.
Öteki yattı öteki.
Ha geliyor ha. Bak tanı.
Biri geliyor da öteki yattı gelmiyor.
Bu ne zaman doğdu? Sizde köpek yoktu ya.
Gel.
Ne zaman aldınız bunu?
Gel. Hı. Gel.
Ha Pakize. Pakize hiç duymuyor.
Gel oğlum gel.
Nasıl seviniyor içeri girdi diye kuyruk sallanıyor bak.
Ha.
Öteki de gitti yattı.
Gel bakayım. Uy.
Pakize çağır ötekini.
Gel gel gel. O gelir şimdi. Karısını aldım ya.
Gelmiyor. Rahat, rahatı iyi onun orada baksana.
Uy.
Hı.
Uy. Karnım ağrıdı be.
Aa Pakize.
Ha.
Çorabını niye öyle birini renkli birini mavi giydin?
Sende renk körlüğü vardı.
E, ne renk körlüğü? Baksana biri başka biri başka Pakize.
Yo hepsi aynı.
Aynı aa sen de.
O mor o da mor.
Terlikleri değişik giyiyorsun, çorapları değişik giyiyorsun.
Hayır.
Al.
İşedi üstüne işedi.
Kim?
Ah, kaka yaptı. Bak.
Ana.
<laughs> Yaprak.
Sıçtın mı ki?
<laughs>
Bu ne? Bu yaprağınmış.
<laughs> O hangisi, zeytin mi lokum mu? <laughs>
Dişi olan mı lokumdu yoksa zeytinli bilmiyorum ki.
Erkek olan e, zeyt şey kız olan e, zeytin.
Zeytin dedin ya.
Erkek
Ha zeytin bu.
Ha.
kız kız olan mı?
Bak bir şey yok. Düz.
<laughs>
Ha.
<laughs> İş çok tatlı ama.
Ha nerede biliyorsun?
Çok.
Tadına mı baktın?
He belli oluyor ya.
Gel. Öteki de yatıyor orada.
Ana.
Gel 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 gel. Gel.
Seni yerim, seni yerim. Sen orada yatak olduğunu nereden biliyorsun? Hı? Uş.
Gel. Ha.
Pakize bağ, bağ verdi ha bunun birini.
Yok olmaz.
Niye kız?
İkisini ver bırak.
Karı koca onlar.
Yok be.
Kar, kardeş, kardeş değil mi
Ben senin kocanı isteyeyim mi?
Yok be.
onlar?
Yok be.
Kardeş kardeş.
Onlar birinci kardeş kardeş tanımıyor.
Öyle mi oluyor?
Ha.
Burunları da çok güzelmiş. Gözleri de bal göz.
He çok tatlılar.
Baksana maşallah.
Hani?
De gözleri çok güzel.
Kucağında kucağında.
Aynı sana benziyor aynı.
Ha herkes öyle diyor.
Sana benziyor.
Sarı yine sana benziyor.
Sarı. Aynı. Şşt.
Ha. Ne öpücük atıyorsun?
Sana mı atıyorum Pakize?
Bana bakarak atıyorsun.
Ne o lokumla zeytini atıyor.
Ha bu bu.
<laughs> Baksana. Çok tatlıymış bunlar baksana.
Ha ha. Tatlıdır benimkiler.
Çok.
Uş kızım benim. Bakayım. Ha bu erkek.
Semoş'a bırak onları. Se Sem Semoş'a bırak onları Semoş'a.
Vallahi öyle gibi sallanıyor da. Yok.
Semoş iyi besler onları.
Bana ne? Ben de besleyeyim.
Ne besliyor?
Ne yediriyorsun?
Ha bunları.
Ne yediriyorsun Pakize onu?
Pancar kavurması.
Yiyorlar mı?
Pirinçli pancar sallaması. Pancar haşlaması.
He.
Benden çok iyiler.
Ana yemez kız onlar.
Aa,
Anam ne yaparsa ben de onu vereyim.
Ana.
sen ne güzel şeysin sen ne.
Ha.
Oy.
Güzel şeysin ne.
Sen bana mı yazılıyorsun?
He?
Git öte.
Neden?
Ama benden hoşlanıyor.
<laughs> Yok canım.
<laughs>
Ne güzelsin kız diye bana.
<laughs> Sana demedim sana.
Bana bakarak söyleyen.
Onlara bakıyorum ben.
Bana bakıyorsun.
Burnuna da bak, seni yerim ben yerim.
Bir tek burnum gözüküyor.
Ay çok güzellermiş ya gerçekten bayıldım.
Çok baksana. Şşt.
Ha!
Ay kız ödümü
Gözde,
Ne
koparttı.
göz,
korkuyorsun be?
Ay.
Pakize, gözleri de yeşil yeşil aynı sana
Ha?
Ay.
benziyor.
Ne bileyim ben?
Kardeşin mi yoksa?
Yok be.
<laughs>
<laughs> Hoş.
Ay, çok tatlılar çok.
Bunun birini bana ver, birini Semoş alsın.
Yok olmaz.
Çok tatlı baksana.
Olur kız Pakize.
Olur.
Ne bileyim ben?
Bunun birini bana ver.
Oh, vermem.
Erkek olanı ben alayım.
Siz nereden geliyorsunuz?
He?
Biz bir yerden gelmiyoruz, evdeyik ya.
Düğüne mi gittiniz, cenazeye mi?
Biz gezmeye gittik, sahile gittik çay içmeye.
Gezmeye gittim. Şey,
Parfümleri sıkmışsınız.
He.
sıkındık, süslendik, püslendik gittik.
Ha?
He. E sen geç kaldın, biz geldik gezdik seni.
Yo erken geldim ben.
Ne erkeni seni getir, götürelim dedik, anan salmadı, ne yapalım göndermedi.
Ha?
Senin o anan da ne kadar fena Pakize.
Ha öyledir benim anam.
Hiç, hiçbir yere göndermiyor.
Sen maşallah niye almıyorsun beni?
<laughs>
Hiçbir yere götürmüyor.
Nereye gidiyorsun kız gelsene.
Ana, anan yollamıyor ki seni Pakize.
Ana,
Merketleri sevmiyor mu?
İyi de burnum tam şeyine geldi kız.
Neresine? Ha sen burada mıydın kız?
Dü, dü, düğmesine.
Mirket zannettim ben seni.
<laughs>
Bakayım iyi iyi.
Ay çok tatlılar çok.
Pakize, şimdi iç, üstüne bir işerse onlar dışarı bırak bari.
İşe, işemez onlar.
Ne bileyim ben? İşemezler.
İşemez mi?
Onlar çok akıllı.
Benden akıllılar.
O kesin.
Ha.
Ha.
Aynen.
Oy seni yerim ben seni. He.
Hmm.
Ne oldu?
Bunları yıka yıka Pakize.
Ha bu niye öpücük atıyor bana?
Onu, sana atmıyor, bunları atıyor.
Yapıyor böyle.
<laughs> Onları atıyor, onlara.
Yapıyor.
Kar, karam nerede?
Oh! Karım nerede? Ne bileyim ben?
Ha.
Karam dışarı mı gitti?
Gel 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 gel.
Öyle gelmez o.
Selam kaçtı.
Dak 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 dak.
Kediye pis pis yapacaksın.
Dak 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 dak.
Pis pis. Kız dur. Bunlar korkar dur.
Yok be, bak uyudu bunlar ne güzel.
Alışmıştır onlar sana.
Dak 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 dak.
Nereden aldın bunları? Nereden onu söyle.
Biri peydahlamış bırakmış kapıya gitmiş ya.
Kapıza mı bırakmışlar?
Ne bileyim ben.
Nerede, nereden aldın geldin?
Ha. Kapıya bırakmışlar.
Ana, anan kızmıştır, anan kıyameti kopartmıştır.
Anam kızdı. Buzluğa yatırdık onu soğusun diye.
Ha, <laughs> iyi yapmışsın.
Ha.
<laughs>
İyi yap. Kesin anası buraya yollamıştır ha bunları.
Ne? Bu da bırakmıyor. Bırak Semoş'a gel demiştir.
Aynen.
Sen de bırakmıyorsun.
<laughs> Hele.
Sen bırak onları buraya, Semoş baksın da. Semoş da gelir seversin. Zaten sabah zaten sabah akşam Sem sabah akşam sabah akşam Semoş'tasın zaten.
Bağırıyorsun. Bağırıyorsun. Ne bağırıyorsun? Ha.
Sabah akşam Semoş'tasın zaten.
Ha, sen de öylesin.
Bırak da görürsün.
Seni kim bıraktı buraya?
Kendim geldim.
Kim bıraktı seni?
<laughs> Uç, uçak bıraktı uçak.
Kendim geldim. Uçak bıraktı. Uçak Sabiha Gökçen'e.
Nereden bıraktı?
Sabiha Gökçen'e bıraktı.
Ay, yapma kız.
Sabiha Gökçen'e bıraktı.
Kız Pakize oralarda <laughs> senin niye kıl var?
Bunların tüyü dökülüyor.
<laughs>
Yapışmış oraya.
<laughs>
Ayıp ayıp. Terbiyesiz.
Sen ne dedin madem? <laughs>
Ananı seveyim dedim.
Pakize.
Ha.
Oy.
Pembiş pembiş giyinmişsin gene. Şıkır şıkır.
Ha.
Şunları bir yere bıraksana sen.
Uyudu uyudu birisi bak aha.
Ha.
Ha, uyuyor uyuyor, bırakmam.
Uyuyor bak.
Bırak kız azıcık.
Yo.
Uyudu.
Ne bileyim ben.
Hani sen daha gelmeyecektin buraya.
Ha, bunlar getirdi beni.
Ha, bunlar mı gelmek istedi?
Ha.
Ne dediler?
O, o var ya dayanamamıştır. Götüreyim de Semoş'a göstereyim de.
Semoş dediler.
Ne dediler?
Semoş dediler.
Aa,
Ben dedim. İyi hadi gidelim dedim.
süt vardır onda deseydin.
Ha ha, süt varmış onda dedim.
He.
Bu da yaptı.
<laughs>
Ne yapıyorsun kız öyle?
Oş, anam çok tatlılar ama ya. Hadi seninle bir anlaşma yapalım, bunları bana bırak.
Yok be.
Niye be?
Ne bileyim ben.
Bilmiyorsun işte sen.
Ha.
Ha, misafir gelecek Pakize.
Kim gelecek?
Kaynanam gelecek.
Kaynana ki.
İşte Reşit abinin anası.
Reşit abinin anası mı var?
He.
Martılar getirdi dedin.
Ya, o zamandı.
Anası martı mı kız?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Bak bir şey yapmıyorum.
Ben görmüyorum, çek elini. Huylandım ben.
Sen bunları bir de ilaçla ilaçla.
Ha!
Pireler dozur dozur geziyor.
Ha!
Vallahi.
Bende de var, onda da var.
<laughs>
Hı hı.
Ama
İkimiz, üçümüz, biz üç kişiydik.
ha, ay, çok sever bu hayvanları.
Sen bunlarla mı yatıyorsun?
Ha ha, sen kimle yatıyorsun?
Ben Semoş'la yatıyorum.
Ha, o solda evcil.
Döt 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 döte yatıyor Semoş'la.
Evcil evcil.
Bir şey yapmaz.
Yapmıyor.
Evcil ha.
Semoş abla.
Dur kız.
Semoş zaten kafasını yastığa koyduğu gibi uyuyor.
Ha, niye bağırıyorsun?
Aynı. <laughs>
Ha, niye bağırıyorsun?
Ne?
Semoş bu ikide bir diyor ki bende göz şey renk körlüğü var diyor. Bak Allah aşkına çorapları nasıl giymiş.
Aynı renk ya.
Çoraplarım mor benim.
Pakize diyorsa doğrudur.
Ha, ha.
Baksana.
Aynı renk, aynı, sen görmüyorsun.
He. Ter,
Ha, bu renk körü ya.
He, aynı.
terlik. Bu ne renk?
Of, of fuşya kırmızı o.
Pembe. Bu ne kırmızı?
Fuşya kırmızı o.
Fuşya kırmızı. Fuşya kırmızı.
Ha, adam öyle dedi bu.
Ha fuşya kırmızı.
Ha.
Pembe o pembe.
İçin, içindeki kırmızı, içindeki.
Hayır. İçimdeki yeşil. Bu yeşil benim yeşilim bu.
Ha ha.
Uğurlu yeşilim benim.
Tamam.
Oy o ne bu?
Pakize.
Ha.
Semoş'un koltuğunu görmüyorsun. Yeni koltuk aldı.
Nerede?
Daha burada. Oturuyorum ya.
Ha, sonuna mı oturuyor?
Tabii orada oturuyorum. Nereye oturacağım? Ona oturuyorum. Çok rahatmış. Mustafa burada yatacakmış artık.
Allah Allah.
Sırtları ağrıyormuş yerlerde yata yata. Sırtım ağrıdı demiş süngerde yata yata.
Süngerde.
Aa, anladım.
Esniyor bu, uykusu gelmiş Pakize.
Yalama be.
<laughs>
Yalama be.
Öpüyor öpüyor, sevgisini gösteriyor.
Semoş dün mangal yaktı. Niye gelmedin ki?
Çağırdın mı?
E çağırmadan geliyorsun sen zaten.
Sağ pa pancar yemeği vereyim mi?
Ha. Yok be, istemiyorum pancar.
<laughs>
Mantı...
Abo ne yapıyor bu?
Ba- bana bak bana.
O bayıldı.
Kalk Niyazi, geldik kalk.
Uyuyor.
Kalk la.
Pakize.
La kalk la.
Pakize.
Ha kalk kalk. Ha, aferin.
Duymuyor ki beni Pakize. Mantıları da yaptı, buzluğa doldurduk.
Doğru mu Semoş?
Tavana doldurmadık, buzluğa doldurduk.
Buzluğa doldurduk.
Ha sağa bakıyorum ben.
<laughs>
Ne gülüyorsun?
Bir daha geldiğinde pişirsin.
Olur.
Kıymalı kıymalı.
Kim o?
Lord.
Ha. Lord. Yoğurt.
Lord istiyor yoğurt.
Bokumlu zeytini beğendin mi Nuriş abla?
Neyi?
Bokumlu zeytini beğendin mi?
Ay, anlamadım ki ne lokumlu zeytin mi?
Bokumlu zeytini beğendin mi kız?
Çok tatlılar çok.
Çok tatlılar.
Ha.
Sen onları Semoş'a bırak. Anan istemiyordur onları.
Olur bırakayım Semoş ablamdan değerli mi? Uy baksana şuna.
Süt verir ona. İneğin sütünü, keçinin sütünü verir.
Yok bunun sütü yok, bunun sütü yok, daha doğum yapmadı.
Yok yok Sem Semoş say sayıyor yine.
Doğum yaptıktan sonra süt veriyor bu.
Semoş verecek sütle besler onları.
Ha.
He, aynen.
Süt içirir onlara.
Semoş ablanın sütü mü var?
Zaten <laughs>
İneğin var ya bal kızı.
Ha.
he.
Keçinin var.
Ha.
Senin, senin anan vermez sütü satıyor senin anan.
Ha. Benim anamın sütü yok ki.
İneğin sütünü satıyor ya senin anan vermez.
Ha ha.
Yoğurdu da satıyor, sütü de satıyor.
Oy. Sinek ısırıyor beni.
Hı. Yaz, yaz şeyim tülbentin de çok güzelmiş.
Oy. Allah şamarlıyor beni.
Çok güzelmiş.
Pakize sen.
Bok sineği herhalde bayağı büyüktü.
<laughs> Allah yarabbim. Ay çok tatlı bunu.
Uyuyor, onların uykusu gelmiş.
Evet, aynen.
Semoş yer yapsın da onları dışarı yatırın. Misafir geliyor. Götür dışarı.
Yerim seni, yerim.
Hepini Semoş. Hepini Semoş.
Ay.
Uy. Semoş abla bunlar senin.
Doğru söyle Pakize ya.
Ha.
Vallahi.
O gün Barbie'yle temizledik ya.
Ha.
Ha, o yüzden sana hediye getirdim iki tane.
Vallahi.
Ha.
Ay canımsın sen benim ya. Ay çok teşekkür ederim.
Ne demek, sen iyi ol yeter, gel.
Çok sağ ol.
Ay gel.
Ha, gel.
Çok güzeller. Hı.
<laughs> Ay. Ay gel.
Ne gülüyorsun be?
Gel sen şurandan bir öpeyim Pakize.
Nereden gel? Ha.
Pakize, bunlar bunların uykusu gelmiş.
Sen çok tatlısın ya.
Semoş onları dışarı yatırsın, oraya yer yapsın da.
He he. Hadi.
Evet.
Hadi
Hadi gel.
Hadi.
götürün. Götürün de
Tut Semoş abla.
Benim bak.
yatırın hadi.
Tamam tut.
Söz deme, geri götürmeyeceğim.
Söz.
Ha.
Hadi.
Ha.
Hı.
Hadi.
Hadi öbürünü de sen tut. Hadi gel.
Tuttum.
Ana çok tatlılar ya. Ay yerim ben onları, yerim yer. Allah'ım ya Rabbim. Hadi gel onları bahçeye bırakalım.
Tamam hadi bırak.
Yer yapalım.
Tamam.
Teşekkür ederim Pakizem.
Ne demek Semoş abla, rica ederim.
Ay canımsın ya. Haydi sen benim canımsın canım. Teşekkür ederim.
Ne bileyim ben.
<laughs> Hadi bilirsin bilirsin.
Ne gülüyorsun be? Hadi gidelim hadi.
Hadi. Hadi.